Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün size Trendyol alışverişimden bahsedeceğim. Bu ay içerisinde Trendyol'dan birçok alışverişim oldu. Bundan bir kısmını sizlere göstereceğim. Çok uzatmadan videoya geçelim isterseniz. Öncelikle şöyle bir kazak aldım. Ben bunun rengine ilk görüşte çok bayıldım. Rengi krem tonlarında, ekru de denebilir. Önü V yaka halinde ve içerisi şu şekilde delik delik. Şu ön kısımlarında da püskülü bulunuyor. Kotun üzerine çok güzel, güzel gidiyor ve yeri çok güzel. Yani sıcacık tutuyor giydiğinizde. Çok sıcak tutuyor. Yeri çok güzel, bu yüzden beğenerek aldım. Bunun fiyatı Trendyol'dan aldığımda 50 TL idi. İndirimdeydi bu arada. Bu almış olduğum ürünlerin hepsi indirimde olan ürünlerdi. Bir diğerine geçelim. Şu şekilde bir oduncu gömleği aldım. Oduncu gömleğini ilk manken üzerinde gördüğümde çok beğendim. Çünkü şu detayları beni benden aldı gerçekten. Metal olarak geçiyor sanırsam. Rengi kahverengi beyaz tonlarında. İsterseniz yine Trendyol'un sayfasına bakabilirsiniz. Oduncu gömleği olarak yazdığınızda çıkacaktır. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 65 TL'ye almıştım. Dümdüz de giyebilirsiniz. İsterseniz içerisine crop toplardan da giyebilirsiniz. Ya da body de olabilir. Çok yakışıyor içerisine. Yarım yaka, balıkçı yaka olarak beyaz ya da siyah bir body giyerseniz çok yakışacaktır. Bunu isterseniz sade bir şekilde de giyebilirsiniz. Önünü kapatmış dümdüz bir şekilde de giymiş olursunuz. İndirimde olmayabilir yalnız. Ben bunu indirimdeyken almıştım. Oradan bakmış olursunuz. Bir diğerine geçelim. Şu şekilde bir hırka aldım. Rengi böyle kahve tonlarında. Çok tatlı bir rengi var. Ve gayet kalın. Tam kışın giyebileceğiniz türde. Yine aynı içerisine crop toplardan giyebilirsiniz. Kısa olanlardan bunu isterseniz önünü sımsıkı da bağlayabiliyorsunuz. Şöyle iki tane bağlaması var. Bağlama kurdelası var. Şu şekilde bağlayıp da giyebilirsiniz önünü. Bu kotların üzerinde çok güzel duruyor. İsterseniz siyah bir pantolonun üzerine de giyebilirsiniz. Dümdüz dar paça pantolonun üzerine. Giydikten sonra üstüne kolyelerinizi taktığınızda çok hoş duruyor. Tavsiye ederim bunu kesinlikle. Bunu 40 TL almıştım. 39.90'dı. İndirimde aldım yine Trendyol'da. Yani Trendyol sayfasında aldım ancak farklı, yani satıcılarını şu an hatırlamıyorum. İsim tek tek hatırlamıyorum. Yani Trendyol, Milla'dan aldım. Farklı firmalar vardı, onlardan aldım. Ben size genel olarak Trendyol söylüyorum.
Bir diğeri şu şekilde bir gömlek. Krem tonlarından ancak kremden daha çok kahveye yakın. Yine aynı şekilde şurada metal düğme detayları var. İki tane cebi bulunuyor. Bunun şuraları vatkalı gibi. İçerisinde vatka yok ancak şuraları dikişinden kaynaklı vatkalı duruyor. Çok şık duruyor bence. Şurasında da iki tane düğme bulunuyor. Bu da bu şekilde bir gömleğimde. Diğerlerine geçelim. Kot ceket aldım. Ben bunu ilk mankenin üzerine gördüğümde çok beğenmiştim ancak geldiğinde kalıbının çok kalın olduğunu gördüm. Yani kumaşı aşırı derecede kalın, kaba bir kumaş. Yani giydiğinizde üzerinize yapışmıyor. Diğer kot ceketler gibi değil. Bayağı bol duruyor ve kumaşı da kalın. internet sitesinde var yine. Ancak isterseniz bir beden tam bedeninize göre değil de bir beden küçüğünü alırsanız üzerinize tam oturacaktır. Ben ne olur ne olmaz bedenimin aynısını almıştım ancak biraz yine de büyük geldi. Bu şekilde bir kot ceket. Bunun fiyatı 120 TL'ydi ve çok iyi bir indirime girmişti. 79.90 almıştım bu kot ceketi. Ve denim olarak geçiyor. Hatta isterseniz üstünde şu şekilde göstereyim ben sizlere. Gayet geniş. Ve de bir tane çanta aldım Trendyol'dan. Baget çanta olarak geçiyor. Ben baget çantaları aşırı derecede çok seviyorum. Gördüğüm gibi almak istedim zaten bunu da. Önünde şu şekilde bir zincir detayı var. İsterseniz bunu bakıyorum. Yalnız bu çıkmıyor maalesef. Bu kendiliğinden var. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Fark etmez zaten. İşte bu şekilde. Bunu 40 TL almıştım. Ve deri görünümlü bir kumaşı var. Şu şekilde bir fermuarı var. Benim internet sayfasını aldım. Ben bunu ilk gördüğümde çok kararsız kaldım. Alıp almamak arasında kaldım. Daha sonra bir şey kaybetmeyeceğimi düşünerekten denemek istedim. Botun görünümü her ikisi de şu şekilde ben göstereyim size.
Resimde çok kaba görünüyordu. Şu şekilde iplikli. Ancak yanında fermuar da var. Fermuardan açıp kullanabilirsiniz ve çok hafif. Görüntüsünde 80 TL almıştım. İsterseniz yine bakabilirsiniz. Bu şekilde bir bot. Bir tane eşofman takımı aldım. Eşofman takımına ihtiyacım vardı. Bunu direkt görünce zaten alayım, en azından evde bulunsun. Evde rahat giymek için kullanabilirim diye düşündüm. Bu şekilde bir kapşonlu. Üstü kısa yine crop gibi. Ancak crop da değil tam olarak. Yani çok fazla kısa gelmiyor. İsterseniz kısa da tutabilirsiniz. Ya da aşağı çekerek şöyle tüm vücudunuzu saracak şekilde de kullanabilirsiniz. Şuralarda omuz detayları bulunuyor. Siyah beyaz. Bunu geçen videomda giymiştim. Üzerime çok oturuyor yani tam olarak. Kolları ne uzun ne de kısa. Siyah beyaz. Ben genellikle zaten en sevdiğim renk ya siyah ya beyaz ya da gridir. Farklı bir renk giymek istediğimde hatta çevremdekiler bayağı şaşırır. Alt takımı da bu şekilde. Yanlarında beyaz bir şerit bulunuyor. Paçaları da bu şekilde. Lastikli. Bunu isterseniz evde de giyebilirsiniz. İsterseniz dışarı çıktığınızda bir koşu yapmak istediğinizde de giyebilirsiniz. Size kalmış. Bunun fiyatı 120 TL idi. Bu 80 TL'ye düşmüştü. 79.90 almıştım. Bir diğeri ise bu şekilde bir sweat. Sweat'in şuralarına aşırı bayıldım. Çok güzel fırfır halinde. Normalde fiyatı 70 TL idi. Ben bunu indirime düştüğü için 45 TL almıştım. Yine kalınlığı aynı şekilde çok iyi şu şekilde. Ve biraz boyu kısa. Yani giydiğinizde üstünüzde şu bel kısmı biraz kısa geliyor. Ancak kol kısımları çok güzel. Yani hem geniş hem de uzun. Giydiğinizde yani kolları kısa değil de şöyle şuralarınıza falan gelebiliyor. Bu da çok tatlı. Beğenerek aldım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir Trendyol alışverişimi. Sizin yorumlarınızı, görüşlerinizi de aşağıdaki yorumlar kısmından bildirebilirsiniz. Eğer bu şekilde videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız yine yazabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.